Karaman yamaç paraşütü tutkunlarının yeni gözdesi oldu. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman'ın Ermenek ilçesi, muhteşem doğası ve Turkuaz baraj gölü ile yamaç paraşütü tutkunlarının yeni ve tercih edilen destinasyonu haline gelmiştir. Akdeniz Yamaç Paraşütü ve Adrenalin Sporları Kulübü'nün eğitmen ve öğrencileri, Ermenek'te gerçekleştirilen paramotor ve yamaç paraşütü etkinliği ile ilçe semalarını renklendirdi. Ermenek mesire alanında özel olarak hazırlanan bir alandan kalkış yapan paramotor pilotları, baraj gölü üzerinde keyifli uçuşlar gerçekleştirdi. Pilotlar, ilçe merkezi üzerinde de bir süre uçtuktan sonra, kalkış yaptıkları alana tekrar indiler.
Bugün Ermenek'teyiz. Yamaç paraşütü sporumuzu yapmak üzere geldik.
Uçuşların ardından, pilotlar Turkuaz Baraj Gölü ve Ermenek manzarasına hayranlıklarını dile getirdiler ve bölgenin doğa sporları için çok elverişli olduğunu vurguladılar.
Ermenek muhteşem bir yer. Bölgede hem keyif uçuşu yapmak için, hem ikili uçuşlar için, hem de SIV dediğimiz pilotların acil durum eğitimleri için aslında bulunmaz bir bölge.
Yamaç paraşütü pilotu ve eğitmeni Hüseyin Atlı, Ermenek'in muhteşem bir yer olduğunu belirtti. "Bugün Karaman'ın Ermenek ilçesine yamaç paraşütü sporumuzu yapmak üzere geldik.
Şu an karşımda kocaman bir göl var. Bu gölün üzerine gelip SIV eğitimlerini yapmak mümkün.
Ermenek hem keyifli uçuş yapmak için, hem ikili uçuşlar için, hem de pilotların acil durum eğitimleri için bulunmaz bir yer.
Geride gördüğünüz tepemiz, take-off'umuz kalkış için muazzam bir yer.
Karşımda kocaman bir göl var ve bu gölün üzerine gelip eğitim yapmak mümkün.
Şehir üstü, aynı zamanda göl manzarası artı ıssız bir vadi manzarasıyla burada uçuş yapıyoruz.
Geride gördüğümüz tepemiz kalkış için muazzam bir yer.
Bölge yamaç paraşütü açısından çok zengin.
Şehir üstü aynı zamanda göl manzarası artı kusursuz bir vadi manzarasıyla burada uçuş yapıyoruz.
Burada ileri seviye uçuşları yapmak da mümkün. Biz burada geçtiğimiz sene de bir sürü deneme test uçuşları yaptık.
Bölge yamaç paraşütü açısından çok zengin. Burada ileri seviye uçuşları yapmak da mümkün.
Bu uçuşlarda termik uçuşları, touring dediğimiz yelken uçuşları gibi uzun süreli uçuşları da denedik.
Geçtiğimiz sene burada test uçuşları yaptık ve mesafe uçuşları için de oldukça uygun bir bölge. O yüzden bu bölgeyi çok sevdik ve bundan sonra sık sık buraya geleceğiz.
XC mesafe uçuşları için de aslında uygun bir bölge. O yüzden bu bölgeyi çok sevdik ve uzun süredir sık sık buraya geliyoruz her fırsat bulduğumuzda.
Yamaç paraşütü pilotu Ali Tekin Şerbet de Ermenek'te ilk defa uçtuğunu belirterek, "Göl manzaralı ve mükemmel bir yer burası.
Tabii buraya geldiğimiz zaman sadece yamaç paraşütü için gelmiyoruz.
Gelecek olan tüm arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum.
Yamaç paraşütünü yaptıktan sonra serinlemek için yan tarafta su sporları merkezi var.
Güvenli uçuş alanı ve güvenli uzun bir iniş alanına sahibiz.
Orada yüzüyoruz.
Bu anlamda bizi buraya getiren kulüp hocamıza teşekkür ediyorum," diye konuştu.
Ayrıca tekneler var. Teknelerle vadilerde gezme fırsatı buluyoruz Ermenek Barajı'nda.
Güvenlik önlemleri de ihmal edilmemişti. Yamaç paraşütü tutkunlarının baraj gölü üzerinde yaptıkları uçuşlar sırasında, güvenlik amacıyla bir tekne de gölde hazır bulunduruldu.
Onun dışında bazı arkadaşlarımızın tabii dağcılık, trekking gibi hobileri de var. Onun için de yine uygun bir bölge.
Bu önlem, pilotların uçuşları sırasında herhangi bir acil durum yaşanması halinde hızlı müdahaleyi mümkün kıldı.
Orman, dağ, göl manzaralı muhteşem bir doğası var.
Ermenek'in doğal güzelliği ve elverişli coğrafyası, yamaç paraşütü tutkunları için ideal bir destinasyon oluşturuyor. Pilotların olumlu geri bildirimleri ve bölgenin zengin uçuş olanakları, Ermenek'i gelecekte daha da popüler bir yamaç paraşütü merkezi haline getirecek gibi görünüyor.
Bugün ilk defa uçuyorum Ermenek'te. İniş alanına mesafemiz 1100 metre, deniz seviyesine 1800. İlk defa uçtum. Mükemmel termikleri var bu aylarda. Göl manzaralı ve mükemmel bir görüntü. Gelecek olan tüm arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Güvenli uçuş alanı ve güvenli bir uzun iniş alanına sahibiz. Bu anlamda bizi buraya getiren Akyaz Kulüp Hocam Hüseyin'e teşekkür ediyorum bu deneyimi bize yaşattığı için.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.